Kurumsal zehirlenme, zehirli iletişim. Yıllardır aynı yerde çalışıyor, istediğini bulamamaya başlayınca kariyer şansını başka bir firmada devam ettirmeye karar verip ilanları inceleyerek en ideal işi bulmak için zaman ve emek harcıyorsun. Nihayet yeni iş yeri, yeni hayaller, yeni umutlar kapını çalıyor ve işe başlıyorsun. İş yerlerini genelde internetten araştırıyor, etrafta tanıdık varsa sorduruyoruz. Gözümüze batan bir konu yoksa çalışmaya başlıyoruz. İlk gün çoğunlukla çok güzel geçiyor. Sonraki günlerde işler yavaş yavaş tersine dönüyor. Eve geliyorsun. Üzerini değiştirip yemeğini yedikten sonra kara düşünceler sarıyor etrafını. Annen, baban ya da eşin ne olduğunu sorduğunda başlıyorsun anlatmaya. Devamlı eleman değiştiriyorlarmış. Maaşları geç veriyorlarmış. Eski işin daha iyiymiş. Orası bırakılıp buraya gelinir miymiş? Patron tam bir psikopatmış. Önüne gelene kızıyormuş. Adalet yokmuş. Herkes torpille bir yere geliyormuş. Yalaka olmazsan sevilmiyormuşsun. Güzel değilsen yükselmeyi unutmalıymışsın gibi cümleler dökülüyor ağzından. Derdini anlattığın kişiler seninle beraber çöküyor, seninle beraber dertleniyor. Biri de demiyor ki, bunları sana kim söylüyor? Size ben söyleyeyim. Kurumsal zehirlenmeye tabi olmuş kişiler. Bu kişiler başkalarının iş hayatlarıyla oynayabilecek kadar duygusuz, kendi hayatlarına yol veremeyecek kadar çaresiz kişilerdir. Yeni bir işe başlamış insanı demotive ederek onu korumaya çalışır görünse de aslında işi bırakmasına yol açabilir. Belki de uzun yıllar çalıştığı firmayı bırakıp yeni umutlarla buraya gelen kişiyi işten soğutarak ayrılmasına ve daha zor günler geçirmesine sebep olur. Sonuç itibariyle zehri yeni kişilerin solmasına neden olur. Bu kişiler genelde hayatları demotiveden başka bir şey olmayan, sözde hak arayan, nedense hep ezilen, işi hiç bırakmaya niyeti olmayan ama nedense her an bırakacakmış gibi konuşup patronuna ekmeğimizin peşindeyiz klişe cümlesini kuranlardır. Bu tarife benzer biriyle çalışıyordum. Ortada bir konu yokken her fırsatta beğenmiyorlarsa çıkarabilirler, işi bırakabilirim, bana iş mi yok diye kibar ama alttan alta gider yaparak konuşuyordu benimle. Her yeni girene burada çalışılmaz, burada gelecek yok diyordu. Sürekli demotive konuşmalar yapan bu arkadaşımızla uzun sabrımızın sonunda yolları ayırmaya karar verdik. İlk cümlesi, ben şimdi ne yapacağım, nasıl iş bulacağım, bir şans daha verin olmuştu.
Kişilerin işe ve paraya ihtiyacı olabilir, bunda sorun yok. Hatta beğenmediği işte çalışmak zorunda da olabilirler. Ama firmasını sevmediğini her fırsatta belli etmek doğru değildir. Yeni işe girmiş bir insanı bu ve benzeri cümlelerle işten soğutmak hiç doğru değildir. Bu kişilere söylemeniz gereken iki ayrı cümle olabilir. Birincisi, peki sen neden hala çalışıyorsun? İkincisi ise işe yeni girmiş birine bunları anlatmak nasıl bir vicdansızlıktır? Birçok şirketin bünyesinde vardır bu ve benzeri zehirlemeyi seven insanlar. Tabi sadece olumsuz sözler söylemezler, tavır ve hareketlerinde bile isteksizlik vardır. Hayatları olumsuzluk üzerine kurulu, başarılarından ziyade başarısızlıklarına bahane uyduranlardır. Bu ay birinci olamadım demezler de, bu ay birinci hakkımı yedi derler. Yeni işe alımlarda kişilere oryantasyon verilecekse bu kişilerden uzak tutmak gerekir. Buradaki ince nüans, kişinin anlattığı şeylerin doğru olup olmamasının öneminden ziyade bu şartlarda neden çalıştığı ve neden bunları yeni başlayanlara anlatıyor da üst yönetime anlatamıyorlar noktalarını araştırmak gerekliliğidir. Bu kişilerin çoğu yeni işe girenleri kendilerine aslında tehdit görüyor ve olası durumda onların tercih edileceğini düşünüyorlar. Yarattıkları karamsarlık havasında yeni girenleri vazgeçirterek kendi koruma alanlarına sahip çıkıyorlar. Aslında amaçları yeni gelenleri korumak değil, kendi alanlarını korumak. Bu ve benzeri kişilerin şirket bünyenizde olması durumunda ilk yapmanız gereken konu, bu kişilerin şikayetlerini dinlemek, haklı olduğu konularda çözümler üretmek. Eğer motivasyonlarını arttıramıyor ve kurum içinde zehirlenmeye sebep veriyorlarsa yolları ayırmak birçok riskten daha iyidir. Wilson'un da dediği gibi, toksik iletişim, çalışanların güvenini, saygısını, işbirliğini, performansını öldüren kurumsal bir kanserdir.